Balıkesir Lisesi Spor Salonu Ek Bölümü yıkım çalışmalarında taşeron firmanın galvaniz köpük aksamlı çatıyı söküm sırasında kaynak parçalarının yerdeki malzemelere sıçramasıyla yangın çıktı. Kendilerine haber verilen 3 itfaiye aracı yangına müdahale ederek söndürdü. İtfaiye ekipleri yıkım çalışmaları esnasında firmayı tedbirli olması için uyardı.
Bu çatıdaki parçalama sırasında kaynaktan mı kaynaklanan bir olay oldu acaba size? Kaynak mı düştü? Nasıl oldu?
Tam bilemiyoruz onu da herhalde kaynak düşmüş.
Evet. Siz buradaki binayı yıkma görevinde misiniz?
Evet, vinçteyim.
Evet.
İtfaiye size söyledi. Biz de size söylüyoruz. Tedbirinizi almazsanız ikinci bir defada yangını sebebiyet verirseniz işlem yapılır.